Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldiniz. Hoş, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle T Y T mini denemesi çözeceğiz. Ne zamandır yapmıyorduk. Onu ihmal ettiğimizi düşünüyorum. O yüzden muhtemelen iki part olacak şekilde şöyle kendinizi güzel sorular olacak ve size her bir çözdüğüm sorunun gerçekten bir şeyler katması için çaba sarf ediyorum. Onu da sorularda gerçekten hissedeceksiniz. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz çok mutlu oluruz ve videolarımızı abone olarak izleyip ve beğenirseniz de şimdiden sizlere hem teşekkür ediyorum hem de başarılar diliyorum. Lafı daha uzatmıyorum arkadaşlar ve güzel bir mini denemeye hep beraber başlayalım. Şimdi arkadaşlar bize bir inşaatın altışar aralığıyla yerden yüksekliği ile ilgili bazı bilgiler veriyor. altı ay sonra bu olmuş, yani artmış. O zaman beş B A üç basamaklı sayısı dört A B üç basamaklı sayısından büyük ve tam yüz yirmi yedi santimmiş. Bu birinci bilgi. Bir altı ay sonra tekrardan e, bu sefer de sekiz C A üç basamaklı sayısı beş B A üç basamak sayısından büyük. O da üç yüz elli santim imiş. Peki. Şimdi arkadaşlar üç basamaklı sayı olduklarını yukarıda söylüyor bu arada. E çözümlüyorum. Birler, onlar, yüzler. Yüzler basamağı beş, beş yüz. Onlar basamağı on B. Birler basamağı bir A. Birler, onlar, yüzler. Yüzler basamağı dört yüz. Onlar basamağı on A. Birler basamağı bir B. Şöyle eksi koydum. Burası da yüz yirmi yedi. Arkadaşlar şu eksiği dağıtacağım. Buraya karışmadım. Eksiği dağıtıyorum şöyle içeriye. Eksi dört yüz, eksi on A, eksi bir B, yüz yirmi yedi. Arkadaşlar şu ve şu dokuz B, şu ve şu eksi dokuz A, şu ikisi arkadaşlar yüz, öbür tarafa attım eksi olarak böyle yirmi yedi. E, dokuz parantezinde B eksi A'nın yirmi yediden dokuza bölersek B eksi A'nın üç olduğu bilgisine ulaşırız. Şimdilik böyle kalsın. Peki.
Birler, onlar, yüzler, yüzler basamağı sekiz, sekiz yüz, on C ve bir A. Birler, onlar, yüzler, yüzler basamağı beş ise beş yüz, on B ve bir A. Şöyle eksi paranteze aldım. üç yüz elli. Şimdi arkadaşlar şu ilk kısma karışmadım. Ardından eksiyi dağıtıyorum. Eksi beş yüz, eksi on B, eksi bir A. Artı bir A, eksi bir A gitti. on C ve eksi on B kaldı. Şu ikili üç yüz, öbür tarafa atarsam eksi diye elli. on parantezini aldım. C eksi beş elliden şöyle onla sadeleştirdim. C eksi B de beş. Şimdi arkadaşlar elimde iki denklem var. Ve şimdi oradan A B C'yi ve sıfırdan farklı olacak şekilde bulmaya çalışalım. Hadi bulalım. bir desem dört. E, dört desem dokuz. Uygun mu? Şu an sanki hiçbir sorun yok. iki desem beş. E, beş desem on. Uygun mu? Hayır. Uygun değil. Demek ki buradan sonra ekstra başka bir şey yazmaya gerek kalmadı. dört, bir ve dokuz. Topladığımda da on dört oldu. Yani arkadaşlar uzun lafın kısası bu hani çözümleme, sayıların çözümlenmesi diyoruz ya, aslında onunla ilgili sanki çok da zor bir soru değil ama bence yine de güzel bir soru. Şimdi arkadaşlar geldik ikinci sorumuza. Şimdi arkadaşlar ben böyle sorularda, böyle sorularda x kare eşittir y artı z kare. Hepsi asalmış. Z kareyi öbür tarafa attım. Burası da y. Şimdi arkadaşlar asal olan sayılar şöyle bir deniyorum. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç böyle gideceğiz. Tamam. Şimdi ben mesela şu ikisini deniyorum. Hadi deneyelim. üçü seçeyim. üçün karesi. ikiyi seçeyim. ikinin karesi. dokuz. Burası dört. O zaman cevap beş. Tuttu mu? Tuttu. Yani ben x'e üç dedim.
Z'ye iki dedim. Y de buradan ne çıktı? beş çıktı. Hepsi asal mı? Asal. Devam ediyorum. Sadece görün diye devam ediyorum. Mesela beşin karesi ve üçün karesi derdim. yirmi beş, dokuz çıkarsa buranın on altı. Hayır, asal değil. İşte beşin karesi üçün karesi değil de ikinin karesi derdim. yirmi beş, dört çıkarsa o da yirmi bir. Asal mı? Hayır. Bunlar böyle olmuyor diye devam ederdik ama biz zaten ilk denediğimizde sayılar gerçekten çıktı. iki, beş, üç çarparsak da otuz gönül rahatlığıyla diyebilir miyiz? Hocam yani Z kareyi öbür tarafa atmak biraz daha hızlı işlem yapmak için miydi? Evet, biraz daha hızlı işlem yapmak için işin açıkçası ve gayet de soruyu kısa sürede bulmuş olduk. Şimdi arkadaşlar bize A, B, C bunlar kalan. Kalanlarla ilgili bazı şeyler soruyor. Bu arada pozitif olduğunu söylüyor. Ben öncelikle şunu gönül rahatlığıyla söylemeliyim ki C ile ilgili altı C'den büyük olmalı. Yani bir, iki, üç, dört ve beş olabilir. sıfır almıyorum çünkü pozitif dediği için. Şimdi arkadaşlar buraya değerler veriyorum. Mesela bir verdim. on sekizi eğer sekize bölerseniz arkadaşlar kalanın mesela iki olduğunu görebilirsiniz. iki verdim. sekiz, yirmi iki. yirmi ikiyi sekize bölerseniz on altı olsa altı kalıyor arkadaşlar. üç verdim. on iki, yirmi altı. yirmi altıyı sekize bölseniz yine iki kalıyor. Arkadaşlar yani burası ya iki ya da altı yapıyor. Birden fazla değer deneyebilirsiniz. Yani böyle deneyebilirsiniz. Aynı şeyi burası için yapıyorum. bir verdim üç. üçü dörde bölsem üç kalanını verir. iki verdim. sekiz, bir, yedi. yediyi bölsem yine üç kalanını verir. on iki, on bir, dörde bölsem yine üç. Arkadaşlar yani burası da hep üç kalanını veriyor. Yani A değerim iki ve altı, B değerim yalnız üç, C değerim de beşe kadar. Şimdi bunları böyle diyor ki üçlüler yap. Hadi yapalım. ikiyi kullansam, B'de de üçü kullansam C'de bir var, iki var, üç var, dört var, beş var. ikiyi kullandım. Onunla işim bitti. altıyı kullansam B'de mecbur üçü kullanıyorum. E yine C'de bir var, iki var, üç var, dört var, beş var. E başka yerinde malzeme kalmadı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane farklı sıralı üçlü, yani A, B ve C'nin yer alacağı ifadeler yazabilirim. Hocam bu Yani başka türlü çözülür mü? Arkadaşlar bence başka türlü çözülmez. Başka türlü bir çözümün olacağını da çok zannetmiyorum. Arkadaşlar bu arada sorular biraz böyle tam böyle net görüntüler değil gibi geliyor ama ben bana en çok sorulan sorulardan böyle kalitesine de inandığım soruları, değişik olan soruları sizlere P D F'ye çevirerek çözmeye çalışıyorum. O yüzden kusura bakmayın ama sorular net bir şekilde çok da kötü değil diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar diyor ki K ile L'nin kartezyenini yap. Arkadaşlar kartezyen şöyle yapılır. Öncelikle şunu yazayım. Birinci eleman K'dan, ikinci elemanlar L'den. K'dan başlıyorum. üç aşağıda üçe gidebilir. üç aşağıda dörde gidebilir. üç aşağıda beşe gidebilir. üç aşağıda altıya gidebilir. Aynı şekilde K'daki dört aşağıda üçe gidebilir. dört dörde gidebilir. dört aşağıda beşe gidebilir. dört aşağıda altıya gidebilir. Yukarıda K'da beş üçe gidebilir. beş dörde gidebilir. beş beşe gidebilir. beş bir de altıya gidebilir. Yani K ile L'nin, buraya öyle yazayım. K ile L'nin kartezyen çarpım kümesi bu. Arkadaşlar bütün ikilileri sırasıyla yazmak demek kartezyen çarpım. Diyor ki K ile L'nin alt kümesi olacak M, A ve B'lerden oluşacak. Yani birinciler A'dan, ikinciler L'den, doğru. Ama A ile B eşit olmayacak. Yani, yani üç üç, dört dört, beş beş olmayacak. Eleman sayısı ne olur diyor M'nin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Demek ki M kümesi K ve L'nin kartezyen çarpımından seçilecek. Ama aynı elemanların olmadığı, yani şu yazdığım elemanlardan oluşsun diyor. O da kaç elemanlı olur diyor. O da arkadaşlar dokuz elemanlı olur dedik. Ve bu şekilde soruyu ne yapmış olduk? Bitirmiş olduk. Güzel bir soru ama bana soruyorsanız zor bir soru değil. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söylemem gerekecek. Bir fonksiyon z'den z'ye tanımlı ve örten olacaksa fonksiyon, fonksiyon mesela ax artı b şeklinde diyelim. Şu a'nın ya bir ya da eksi bir olması gerekir deriz. Bu soruda da tam olarak arkadaşlar bu bize soruluyor. Demek ki örten olduğunda x'in önünün bir ya da eksi bir olması bizi örten yapma konusunda cesaretlendiriyor. Ne zaman? Özellikle z'den z'ye dediği zaman. O yüzden burayı önce bir eşitliyorum. Bakıyorum tam sayı çıkıyor mu? Eğer olmasa bir de eksi bir eşitleyeceğim. Öbür tarafa attım. Eksi sekiz. Her tarafı böldüm. Eksi iki. Evet, tam sayı çıktı. Demek ki fx eksi iki yazdığım zaman burası bir x yapıyor. Eksi iki yazdığım zaman da burası, yani şu eksi ikiyi k gördüğüm her yere yazdım. Şimdi artık f biri soruyor. F bir bir eksi altıdan eksi beş. F iki iki eksi altıdan eksi dört. F üç üç eksi altıdan eksi üç. Taraf taraf topladığımda eksi on iki. Arkadaşlar dediğim gibi eğer k değeri tam çıkmasaydı, ki z'den z'ye gittiği için tam çıkmak zorunda. Eğer çıkmasaydı bu sefer de o dört k artı dokuzu eksi bire eşitleyip oradan yürüyecektim ama tam çıktığı için diğer şartı yapmadım. Muhtemelen diğer şartı yaparsanız, yani eksi bire eşitlerseniz muhtemelen k kesirli çıkacak. O zaman da onu zaten istesek de kullanamayacağız. Arkadaşlar bence bu denemenin, yani bu denemedeki bu soruya bakmayanlar gerçekten bu kuralı belki de hiç bilmiyorlar ve gerçekten pişman oluyorlar. O yüzden bu kural özellikle A Y T kısmında da emin olun çok geliyor ve lütfen bu kuralı bir kenara not edin. Şimdi arkadaşlar Sinan oluşturduğu bir Excel tablosunu aşağıdaki şekilde planlıyor. Diyor ki sarı, kırmızı ve mavi kutulara birer sayma sayısı yazılır. Kırmızı kutuya yazılan sayı mavi kutuya bölünüp, şimdi arkadaşlar kırmızı mavi kutuya bölünüp burada bir sonuç çıkıyormuş. Bu sonuç sarıyla toplanıp griye yazacakmışız. Yani şu şablonu mahsustan çizdim. Ne yapacağımı anlayayım diye. Şimdi programı denemek isteyen sarı kutuya A yazmış. Tamam. Kırmızı kutuya B yazmış. O da tamam. Mavi kutuya beş demiş. Çıktı olarak da gri kutuda da beş olacakmış. Hadi yapalım. Şimdi arkadaşlar kırmızı B maviye bölecekmişiz. beş. Bir sonuç çıkacak bilmiyorum. K olsun. Bu K ile Sarıyı toplayacakmışız. Ama cevap grideki çıkacakmış. Yani beş. Şimdi arkadaşlar buradan bize A ve B'nin en çok kaç olduğunu soruyor. Şimdi arkadaşlar şuraya bir desek buraya dört diyebilir miyiz? Evet. Peki buraya dört desek beş kere dörtte B'ye ne demiş oluruz? yirmi. A'ya ne demiştik? bir. Şimdilik kalsın. iki dedim. Burası üç. E buraya üç dersem B'ye üç kere beş on beş. A'ya kaç demiş oldum? iki. Bir tane daha deneyelim. üç diyelim. Buraya iki. E buraya iki dersem beş kere iki on. A'ya kaç demiş oldum? üç. Arkadaşlar dikkat ediyor musunuz? A ve B gittikçe küçülmeye başladı. O zaman A'nın bir, B'nin yirmi, toplamında yirmi bir olması sanki en çok anlamını taşıyor. Şimdi burada bir de arkadaşlar şunu düşünüyor. Hocam yani K'ya işte beş deseydik, A'ya da sıfır deseydik diyemiyoruz arkadaşlar. Daha sorunun başında ne yazıyor? Sayma sayısı. Yani sıfırı zaten işin içine katmamızı orada bir defa engelliyor. Oradaki tuzağa da lütfen düşmeyin. Gerçi zaten şıklarda da yok da gene de düşmeyin. Arkadaşlar özellikle benim zor soru kısımlarında böyle kullandığım soru tiplerinden biridir bu. Ve zor soru sorularını gerçekten önemserim ve önemli olduğu için çözüyorum sizlere. Ama burada şunu söylemek istiyorum. Bu soru tipini eğer gerçekten bilmiyorsanız bu soru tipini çözme şansınız yok. Şimdi önce size bir şey diyeceğim. Siz şu işlemi, toplama işlemini normal yapabilmeniz için şuraya bir defa sıfır eklemeniz gerekir. Doğru mu? Evet. Yoksa yapılır mı? Yapılmaz. Şimdi arkadaşlar biz normalde şurayı şöyle buluruz. Bu üç A ve B ile çarpılır. Yani üç çarpı A B deriz. Aşağıyı da şöyle buluruz normalde. dört ile A B çarpılır. dört çarpı A B deriz. Doğru mu? Evet. Ama ben C D'nin yanına sıfır attıysam geleceğim buraya da sıfır atacağım. Sanki bu ikisini topluyormuş gibi cevabı da bin seksen sekiz buluyor gibi yapacağım. otuz A B ile dört A B, otuz dört A B bin seksen sekiz. Her tarafı otuz dörde bölüyorum. İşte soruyu bu şekilde çözmeye çalışıyorum. Arkadaşlar şöyle bin seksen sekizi gelin beraber bir kenarda bölelim. üç kere desek yüz iki yapıyor herhalde. altı, altmış sekiz içinde de iki defa var. Evet, tam çıktı. Demek ki A B otuz ikiymiş. Bize gerçekten hatasız çözümü yapar mısın? Yani A B otuz iki ile kırk üçü çarpar mısın? Evet. Çarptım altı, çarptım dokuz, çarptım sekiz, çarptım on iki dedim. on yedinin yedisi elde var bir, üç, o da bir. bin üç yüz yetmiş altı gönül rahatlığıyla soruyu çözdük. Arkadaşlar bu soruyu Aşağıyı da kaydırabilirdi, öbür tarafı da kaydırabilirdi. Yani nereyi kaydırırsa kaydırsın, eksik parçaya önce toplama işlemine odaklanın. Nereye sıfır atarak bu soruyu çözüyorum ma odaklanın ki hep aynı hamleyi yapacağız. Yani orada orayı anladıysanız bu sorunun çeşidi ne olursa olsun çözümü değişmeyecek. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş partın sonuna doğru geliyorum. Şimdi arkadaşlar bir defa A'nın mutlak değeri eğer dört ise ya dörttür ya da eksi dört. B'nin mutlak değeri dokuz ise ya dokuzdur ya da eksi dokuz. C'nin mutlak değeri on bir ise ya on birdir ya da eksi on bir. Ama buraya da uygun olması gerekiyor. Şimdi bence B'ye biz dokuz diyemeyiz. Niye? B'ye dokuz deyip A'ya kaç diyeyim ben? dört mü diyeyim? Olmaz değil mi? O zaman B'ye biz bir defa eksi dokuz diyeceğiz. A'ya eksi dört diyebilirim. E, C'ye on bir desem bu sıralama uygun. Peki buna eksi dört deyip buna dört deyip buna on bir desem bu sıralama yine mi uygun? Yine uygun. Peki başka bir ihtimal var mı? Yani başka şekilde nasıl dizebiliriz diyorsanız bence başka şekilde de kusura bakmayın da bence dizemeyiz. Tamam da hocam hangisi? Şimdi ona da hiç cevap kullanmadığım, yani bize verilen ama kullanmadığım bir şeyle karşılık vereceğim. Şimdi arkadaşlar bir mutlak değeri dışarıya aynen çıkıyorsa içerisinin pozitif olduğunu bilen her şey mutlak değerin dışına aynen çıkar. Doğru mu? Doğru. Şimdi A'yı mesela eksi dört, B'yi eksi dokuz, C'yi de on bir kullandım. Yani şu ilk senaryoyu söylüyorum. Şu an burası pozitiftir değil mi? Evet. Yani bu uygun. Peki A'yı A'yı dört, B'yi eksi dokuz, A'yı dört, B'yi eksi dokuz, C'yi de on bir. Yani şu senaryo. Arkadaşlar bu senaryonun tutmadığını görüyorsunuz burada. Çünkü cevap eksili çıkar. O yüzden bu senaryo uygun değil. O zaman uygun olan senaryo burasıdır. Yani A B C'nin pozitif yapmasını istiyorum ki aynen dışarı ne yapabileyim? Çıkarabileyim. Çünkü mutlak değerin dışı biliyorsunuz ki negatif bir şey olamaz. O zaman ben A'ya eksi dört, B'ye eksi dokuz, C'ye de on bir demiş oldum. Topladığımda eksi on üçe on birden eksi iki cevabını almış oldum. Hocam aksi takdirde bu soruyu nasıl sorabilirlerdi? Yani o A B C kısmını vermeselerdi ne olabilir diye sorabilirlerdi ya da en çok en az diye sorabilirlerdi. Ve aynı zamanda bu soru tipi ÖSYM'nin kullandığı soru tiplerinden biri olduğunda gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
Arkadaşlar hocaların çözmekten sıkılmadığı ama öğrencilerin çözmekten biraz sıkıldığı soru tipleri. Çünkü hep hata yapıyor ve hata yaptıkları noktayı tekrar tekrar söylüyoruz ama inşallah bu sefer orayı daha iyi anlatacağız. Şimdi arkadaşlar böyle M'den E'ye, E'den S'ye, S'den U'ya, U'dan T'ye, T'den U'ya, U'dan S'ye, S'den E'ye, buradan da M'ye. Yanıyormuş. Arkadaşlar burada çok önemli. M'den başladınız ya. Tekrardan M'ye gelmeden kesmeniz gerekir. Çünkü kaç taneden sonra başa sardığınızı ancak öyle anlarsınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani bin yetmiş bir hep sekizli gruplar halinde başa sarar manasını taşır. O zaman sekize bölersiniz. Burası iki, yirmi yedi, üç, yirmi dört, o da otuz bir, orası da üç, yirmi dört, burası da yedi. Peki bunun anlamı ne biliyor musunuz? Baştan yedinci bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Demek ki S bu sorunun cevabı olmalı. Arkadaşlar bu soruları eğer gerçekten doğru çözmek istiyorsanız yapacağınız hamle M'den başladınız. Tekrardan M'ye geldiğinizde oradan kesin ama M'yi almayın. Çünkü tekrardan M'ye geldiğimizi ancak o şekilde anlayabiliyoruz. Ve ardından kaç tane harf varsa o harf sayısına bölün ki tekrar tekrar o şekilde geldiğini biz ne yapalım? Anlayabilelim. Kalan da en baştan saydığınızda sizin cevabınız olacak. Arkadaşlar o kadar çok öğrencime anlattığım ve bununla ilgili güzel geri dönüşler aldığım sorudur. Ve özellikle şu söylediğim şeyi unutmayan öğrenciler bu sorular çerez gibi çözüyorlar. Arkadaşlar kök ikiyi, kök üçü, kök beşi, kök altıyı ve kök yediyi özellikle kullanıyorlar. Lütfen bunları unutmayın. Yaklaşık değerlerini, yaklaşık değerlerini unutmayın. Ezberlemesi çok basit. Şöyle. bir virgül dört, bir virgül yedi, iki virgül iki, iki virgül dört, iki virgül altı. Eğer bunları gerçekten bilirseniz şimdi bakın nasıl soruyu rahat çözeceğiz onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bir hedef tahtası var şurada. Hedef tahtasına atılıyor. Diyor ki o attığımız ne atılıyormuş? Dart. Şimdi arkadaşlar hedef tahtasına attığımız şey yerden yüksekliği ne olabilir? Şimdi siz alt sınır olarak şurayı vurmalısınız. Doğru mu? Evet.
Ne kadar yükseklik var? iki metre. Bir defa iki metre alt sınır. Bir de arkadaşlar şuraya şu hizada vurabilirsiniz. O da bir yarım metrede burada iki metre beraber toplam iki buçuk metrede en üst sınır. O zaman biz iki metre ile iki buçuk metre arasına attığımız şeyler herhalde hedef tahtasına değer. Yani benim cevabım iki ile iki buçuk arasında olan bir şey. O zaman da iki virgül dördü temsil eden kök altı olduğunu ne kadar kolay söyleyebildim. İşte bunu görün arkadaşlar. Arkadaşlar özellikle kök iki, kök üç, kök beş, kök altı ve kök yedi gerçekten ÖSYM'nin en çok kullandıkları, genelde denemelerde de en çok kullanıldığını zaten göreceksiniz. Aksi takdirde yani eğer bunları bilmezsek soruları çözümü gerçekten zahmetli midir? Evet, zahmetli. Başka çözümleri var mı? Tabii ki başka çözümleri var ama sanki bu beş değeri bilerek soruları daha da rahat yaptığınızı göreceksiniz. Bu video gerçekten sizler için o konuda çok yararlı olacak. Evet arkadaşlar, sizlere mini on soruluk ama gerçekten on numara on tane soru olmuş oldu. Bazı sorular belki size hiçbir şey öğretmedi gibi geliyor ama hayır, her bir soru gerçekten çok şey öğretti size. İyi dinlerseniz birçok taktiği tekrardan hem hatırlamış hem de belki de ilk kez duymuş olacaksınız. Arkadaşlar bu ikinci partide gelecek ve bu T Y T olaylarını yapacağız ama aynı şeyleri ayt içinde yapacağım. Şimdiden sizlere söylemiş olayım. Arkadaşlar kanalıma abone olup bizlere destekler verirseniz ve videolarımızı beğenirseniz şimdiden sizlere çok teşekkür ediyorum diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.